Herkese merhaba. Bugün sizlerle lokma tatlısı yapacağız. Bunun için şöyle bir adet instant mayamı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı şeker ekledim. 3 su bardağı ılık suyumu karıştırma kabına alıyorum. Ve bir fiske de tuz ekledim. 4,5 su bardağı unumu karıştırma kabına alıp karıştıracağım. İsterseniz elinizle de hamuru güzelce yoğurabilirsiniz. Su bardağı olarak her zaman kullandığım su bardaklarını kullandım. Lokma hamurunu yoğurdum ya da mikserle karıştırdım diyelim. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Kek hamurundan bir tık daha koyu bir kıvam. Bakın şöyle. Kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi dinlendirmeye almadan önce hamurun içerisine 2 yemek kaşığı kadar su ilavesi yapıyorum. Hamurunuz koyuysa 3 kaşık da yapabilirsiniz. Tekrar karıştırıyorum. Üzerini streçleyip yarım saat kadar dinlendireceğim. Hamurum yaklaşık yarım saat dinlendi. Bakın gayet de güzel kabarmış. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum.
Yağım ısınırken ben de size şerbetimi tarif edeyim. Şerbetimi daha öncesinde kaynatmıştım. 2,5 su bardağı su, 2,5 su bardağı şeker kullandım ve 1 yemek kaşığı kadar da limon suyu ekledim. Kısık ateşte 15 dakika kadar kaynattım. Şimdi kıvamını size göstermek istiyorum. Şu kıvamı yakalamanız çok önemli. Öncesinde hazırlayabilirsiniz, akşamdan hazırlayabilirsiniz. Soğuk olduğundan emin olun şerbetinizin. Bakın. Evet, şerbetim de hazır. Yağım da ısındı. Artık lokmalarımı kızartabilirim. Aslında elimle hamuru almak, şekil vermek çok zoruma gidiyor ama örnek olması açısından bir tanesini göstereyim. Sonrasında da çay kaşığıyla devam edeceğim. Şöyle bir kısım hamur alıp avucumu sıkıp bir çay kaşığı ile yağ koyuyorum. Tabii bu sırada kaşığımı yağlamadığım için zor çıkıyor. Aklınızda olsun. Kullanacağınız kaşığı mutlaka yağlayın. Tekrar şöyle göstereyim. Şöyle yağ bırakıyorum. Yağlandığı için tabii gayet kolay bir şekilde çıkacaktır. Her seferinde kaşığınızı yağlayın. Şöyle. Özellikle küçük olmasını istiyorum. Daha güzel kızarması için, daha çıtır çıtır olması için. Hamura şekil verirken elinizi mutlaka öncesinde ıslatın. Daha rahat işlem yapabileceksiniz. Şöyle ocağımın ayarını da göstereyim. Ne çok kısık ne de çok açık. Orta hararetli ateşte kızartıyorum. Arada da karıştırıyorum.
Lokma tatlılarım kızardılar. Bakın gayet güzel. Altın sarısı oldu. Şimdi lokmalarımı alıyorum. İlk yağını bırakması için şöyle bir kevgirin veya süzgecin üzerine alıyorum. Çok bekletmeyeceğim. Sadece o ilk yağını bırakması için şöyle 5-10 saniye beklemesi yeterli olacaktır. Sonra hemen soğuk şerbetin içine bırakacağım. Şu ocağımı biraz kapatayım. Şimdi hemen şerbetimin içine alıyorum. Şerbeti tamamen çekmesi için karıştırıyorum. 2-3 dakika beklemesi yeterli olacaktır. Sonra tepsime alacağım. Hemen bir tanesini yiyorum. Şöyle yumuşak gibi veya tam kızarmamış gibi olan bir tanesini alıyorum. Bakalım o nasıl olmuş. Muhteşem. Tadını da almış. Hemen şerbetten çıkartıyorum. Ve lokma tatlılarım hazır. Bakın. Lokma tatlılarımı şöyle düz bir tepsiye alıyorum. Üst üste gelmemesine dikkat ediyorum. Birbirlerini yumuşatmaması için. Evet. Lokma tatlılarım hazır. Umarım deneme şansınız olur. Önemli püf noktalarını videonun açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım. Dışarıdan almak yerine evinizde kolaylıkla yapabileceğiniz bir tatlı. Umarım deneme şansınız olur. Şimdi bir tane daha yemek istiyorum. Yine şöyle az kızarmış bir tanesini buluyorum. Aslında çok kızarmış daha makbul ama hani en kötüsüne bakmakta fayda var. Bakalım nasıl olmuş.
Harika. Bakın. Şerbetini tamamen çekmiş. İçi de gayet güzel pişmiş durumda. Umarım deneme şansınız olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.